Haram parayla cami yaptırılmaz. Çünkü cami yaptırmak ibadettir. İbadet haramla olmaz. Haram servet değildir İslam fıkhında, biliyor musunuz? Haram servet değildir. Dolayısıyla haram sahibine de ait değildir. Onun değildir. Haramdan her ne gelmişse o ona ait bir servet değildir. Onun için insanlar servetinden harcarlar, servetinden infak ederler, servetinden zekat vermekle emrolunurlar. Haram servet olmadığına göre servet değildir. İnfak da olmaz, zekat da olmaz, sadaka da olmaz. Bilmem anlatabildim. Haramdan yaptırıyor adam, peki ne yapacağız? Efendim, ben bilirsem o camide namaz kılmam. Onu söyleyeyim. Eğer bilmeden kılarsam anlarım zaten. Namaz beni mi kıldı, ben namazı mı kıldım anlayamam. Zaten o tip camilerde kıldığınız namazda hep ya ders çalışıyorsunuz, ya kasa sayıyorsunuz, ya unuttuklarınız aklınıza geliyor. Yani bir şeyler oluyor. Dolayısıyla var bu işte bir bit yeniği diyorsunuz. Onun için siz siz olun. Necasetten taharet farzını, namazın farzlarından biridir. Şumullü olarak düşünün. Evet. Cami de necasetten tahir olmalı. Para, haram parayla yapıldığı bilinen bir camide <laughs> isim de vermiş. Evet, yani kapıya durup da milleti kapıdan çevirin falan demem tabii. Namaz da nimettir. Namaz da rızıktır. Herkes neye talipse ona kavuşur. Hadise budur. Evet. Caminin helal haram parayla yapıldığı bir Müslüman tarafından araştırmak zorunda mıdır? Hayır. Bu ve buna benzer hususlarda bir Müslüman böyle bir araştırma yapmakla mükellef değildir. Görünen zahiri unsurlar veriyorsa şey yaparsınız. Çünkü asıl olan burada iyi olandır. Her hususta böyledir. Zahiri olan, mesela bir yer namaz kılacaksınız. Efendim orada necasetin kokusunu, rengini, belirtisini görmemişseniz ora temizdir.